Biz iktidar olmak iddiasını, kadrosunu, muhtevasını taşıyoruz. Niçin bu hakkımızı başkasına veriyoruz diyen bir iç enerji ülkücü camiada her zaman olur. Bu iç enerji yine iktidar olmak, iktidara gelmek, iktidarın yanlışlarından sonra memleketin ümitlerini, memleketin dertlerini çözmek kapasitesiyle görünmek imkanı buldu. MHP'de maalesef böyle neticelendi mevzu. İhraca kadar giden bir süreçtir o. Kongre talepleri, yeni partili bu partiler kanunu biliyorsunuz genel merkezlere olağanüstü kuvvetli yapıyor. Bu anlamda muvaffak olunamaz. Ben de daha önce benzer bir şeyde bulundum. Bu çok zor bir iştir. Yani AK Parti'de biliyorsunuz rahmetli Erbakan Hoca'ya itirazla kuruldu. Kongrede muvaffak olunamadı. Kongrede mağlup oldular. Aslında o mağlup oldukları gün siyaseten galiplerdi. Yani belki Refah Partisi Erbakan Hoca'ya itiraz ettikleri kongrede galip olsalardı Refah geleneğinin o sınırlı alanında siyaset etmek imkanı bulacaklardı. O gün siyaseten mağlup oldular ama o gün mağlup oldukları gün belki siyasi galibiyetlerine ve bu 18 yıllık iktidarlarına giden yolun önü açılmıştı. Dolayısıyla İYİ Parti için şöyle bir şey diyebiliriz. O kongreye tehir edildi, iptal edildi, sonra ihraç edildiler. O ihraçlardan sonra Türk demokrasisinin yenilmezlik serisiyle mağrur olan iktidarına bir mağlubiyet yaşatan AK Parti'den temsil ettiği kuvvetten ve bu kuvveti kullanma şekliyle herkesin susmasına sebep olacak kadar büyük bir güç merkezinden korkmuyoruz diyen 5 milyon oy Türk siyasetindeki siyasal iklimi değiştirdi. Kıymetli bir iştir bu. O yüzden bu bence oradaki mağlubiyeti mağlubiyet gibi görmüyorum.
Sizde nasıldır bu düzen?
Nasıl?
Kongre düzeni sizde nasıldır?
Şimdi şöyledir, bir kıymetli bir laftır o tenkit lafı. Onu ki bizi dışarıda tutarak konuşamam ben. Haksızlık edemem. Biz de demokrasiyi işletmeye çalışıyoruz. Bu bir entelektüelin hasbihhalde yapılıyor.
İl kongreleri yapılıyor çünkü.
Şöyle bir şey söylemek zorundayız. Parti içerisinde demokrasi platonik aşk gibidir dedi birisi. Liderler <laughs> aşık olurlar, platonik aşk öyle tarif etti. Liderler parti içi demokrasiye aşık olurlar ama asla evlenmezler. Bu her partinin maalesef başında bir giyotindir, her partilinin. Tayyip Bey rahmetli Erbakan Hoca'ya şöyle itiraz ederek kurdu partisini. Parti içi demokrasi yok. Burada temsilde, liyakatte, atamalarda böyle lidere sadakat ödüllendiriliyor. Ya böyle ön seçim yok.
Aday olsak genel başkanlığa mümkün değil.
Aday olanlar genel başkanın iki dudakları arasında kalıyor. Ya böyle bir şey olur mu ya? Bir sürü itiraz biliyorsunuz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na bu itirazlarla kurduğu parti de gece rüyasında bu cümleleri kuran gusül abdesti alır mesela. O hale geldi. <laughs> Korkudan gusül abdesti alır ki ben gece rüyamda münasebetsiz bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'na ya böyle itiraz ediyordum falan.
Rakip olarak aday oldum.
Evet aday oluyordum. Onun rızası hilafına ben aday olmaya teşebbüs ediyordum falan diyen gusül abdesti alır. Şimdi aynı şey diğer partiler için de geçer.
Türkiye'de hiçbir siyasi partide neredeyse hiç görmediğimiz şeyler gibi bir şey.
Evet maalesef bu partiler kanunu başımızın belasıdır. Bu 80 anayasasının her tarafı değiştirilmiş ama maalesef bu partiler kanunu liderler için inanılmaz bir imkana dönüyor. Biz demokrasiden işletilmemişliğinden mağdur olmuş bir partiyiz. İYİ Parti'nin iyilik mesuliyetlerinden bir tanesi de kendi yaşadığı mağduriyetleri Parti içi iktidar mücadelesinde söylüyorum, kendi partilerine yaşatmamaktır.
Peki.
Bu anlamda bir hassasiyet taşıyoruz.
Vaktim daralıyor. Birkaç sorum var.
Evet.
O yüzden bazılarını atlıyorum. Sayın Muharrem İnce'nin kuracağı partiyle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Biraz da kısa kısa konuşmam lazım galiba. Nasıl efendim?
Sayın Muharrem İnce'nin kuracağı partiyle ilgili.
Parti kurmak, kuranın iradesini ilzam etmek bizim için nezaketsizliktir. Parti nihayetinde biz de itirazla kurulduk. İtiraz ederek kurulduk. AK Parti de öyle kuruldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha önce de ayrılıp partiler kuruldu. Şimdi biz bir taraftan Cumhur İttifakı'ndan ayrılıp parti kuranlara, işte onlara bir kulak kesilin, ne diyorlar bir dinleyin diye zaman zaman iktidarın dikkatini ayrılanların söylediklerine çekmeye çalışıyoruz. Dikkatlerini oraya çekmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'ndan işte ayrılanlara göstermiş olduğumuz alanda sorumluluğu kendimizi de dışarıda tutmadan taşımamız lazım. Muharrem Bey'in böyle bir iradesi var mı bilmiyorum. Açıklandı. İşte kendisi onu işte birkaç kişiyle hasbihal etmiş. Biz konuştuk, kurulacak falan deniyor. Kurulsun. Nihayetinde yeni sistemin şöyle bir gerçeği var. Onu görmemiz lazım. Bir oy kalan 49.9'a galip olabiliyor. Yani %50'yi bir oyla geçmenize sebep olan o bir oy 49.9'dan büyüktür. Bu sistemin tuzağı budur. Yani 49.9 mesela sadece bir tek oya mağlup olabiliyor. O yüzden yeni kurulan partilerin kaç oy
Ama bu parti Türkiye'de demokrasiyi güçlendirmez mi? Şöyle baktığınızda yani bir herkes temsil edildiği bir meclis, bir ittifaka dair, bir de güçlü bile girseniz daha az oy almış partilerin bazı tavsiye, evet.
güçlendirir, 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 güçlendirir. Güçlendirir, şöyle güçlendirir. İtirazları dinlemek zorundasınız. Yani Muharrem Bey için söylemiyorum. Muharrem Bey de bir şeyler mutlaka itiraz ediyordur. Mutlaka kafasında bir kurgu vardır. Mesela ben bugün fark ettim. Bülent Turan Bey bir şey paylaşmış. İşte Muharrem İnce'nin delege muamelesi görmesinden çok rencide olduk. Yani iktidara şöyle bir nezaket bulaştı bu ara. Efendim muhalefeti zayıflatacak olanların gördüğü kötü muameleden çok kalpleri inciniyor. Ya sizin içinizden ayrılan cumhurbaşkanlarına siz bırakın delege muamelesini, insan muamelesi yapmamaya başladınız. Yani o kadar galiz cümlelerle hakaret ediliyor ki takdir edersiniz etmezsiniz, eleştirebilirsiniz ama bunlar sizin en itibarlı döneminizin cumhurbaşkanları, başbakanları, ekonomi kurmayları. Bunların kurdukları partilerdeki itirazlarına hiç kulak kesilen yok. İktidarda şöyle bir heves var. <laughs> Efendim muhalefetten birisi ayrıldı mı o ayrılanların ayrıldıkları yerle ilgili söyledikleri çok itibarlı. Ama kendilerinden ayrılanların söyledikleri hiç önemli değil. O yüzden böyle bir alan oluştu. Siyaset iddia işidir. İddianızı milletinize takdim edersiniz. Milletiniz iddialarınıza teveccüh gösterirse bu sizin ondan sonra siyasette söz söyleme alanınızı oluşturur. Sadece parti kurmak, sadece parti kuruluşunda bir takım programlardan bahsetmek kafi değil. Bizim için de değil, Muharrem Bey için de değil, başkaları için de değil. Nihayetinde siyaset millet kantarına çıkma iştir. Çıkarsınız milletin kantarına, milletiniz sizin hizmetinizi görmesine razıysa size teveccüh gösterir, oy verir o. Yoksa bu anlamda biz hiç kimsenin iradesine...
Herkesin gözünün İYİ Parti oylarında olduğunu düşünüyor musunuz? Deva Partisi, Gelecek Partisi, Muharrem İnce'nin...
Biz anahtar parti haline geldik.
Yani hayır, herkes nereden oy alacaksınız sorusuna İYİ Parti'den gibi bir durumla ya da böyle bir şeyle karşılaşıyor musunuz, duyuyor musunuz?
Ben pek öyle değerlendirmeleri biz oy kaybetmiyoruz, Cumhur İttifakı oy kaybetmiyor demek isteyenlerin mecburi kulvarları onlar.
Nasıl düşünüyorsunuz?
Yani diyorlar ki biz hiç oy kaybetmiyoruz. Sanki memleketi biz yönetiyoruz. Sanki bugün karşı karşıya olduğumuz bunca derdin sebebi İYİ Parti. Bizden niçin oy alacaklar? Yani İYİ Parti memlekette kötü yönetime itiraz eden, memleket böyle yönetilmez, kaynakları böyle israf edilmez, memlekette bu kadar hak gasp edilmez, memlekette bu kadar siyasallaşma, memlekete huzur getirmez diyenlerin şuurlu itiraz ettiği partidir burası. Yani burada rafine bir şekilde kırmadan, dökmeden, kabalık etmeden Sayın Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti'ye tenkitlerini ileten, bu tenkitlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu kadar hudutsuz, limitsiz kredilerle iktidara destek vermesinden de muzdarip olan bir rafine seçmen var. Bu seçmen niçin bu şuurundan dolayı sağa sola gitmesi en muhtemel seçmen olsun? Ben bu değerlendirmeyi çok sathi ve şey buluyorum, komplocu buluyorum. Yani iktidar aşınır, iktidar oy kaybeder. Muhalefet niye oy kaybetsin? Muhalefet ivmeleniyor. Bize ilk kurulduğumuz zamanlarda tutunamazlar. Asla kurumsallaşamazlar. Bir partiden ayrılıp kurumsallaşmak imkanını bulmuş parti yoktur. Bunun örneği de yoktur falan diye bir sürü değerlendirmeler yapıldı.
Dendi ideolojik değil, o nedenle bir sönecek.
Parti, evet, ama parti şu anda öyle makul bir yere oturdu ki ben İYİ Parti'nin en kıymetli, kuvvetli tarafını şöyle biliyorum. Türk siyasetinde ilk defa tecrübe ettiğimiz bu kadar büyük bir gücü elinde biriktirmiş bir kuvvete, kudrete karşı kırmadan, dökmeden, kabalaşmadan sana ve elinde biriktirdiğin nimete iltifat etmeden sana itiraz ediyoruz diyebilmek kıymetli.
Taban oturdu mu? Yani artık böyle
Bence oturdu. Çok rafine bir seçmenimiz var. Çok şuurlu, çok seçkin.
iletişim, partinin tabanla iletişimi
Parti şunu başarmış oldu. Türkiye'de seçmen sandığa küsmek üzereydi Akif Bey. Yani Tayyip Bey'in yenilmezlik serisi onlarda da şöyle bir kontrolsüz, denetimsiz duyguya dönüşmüştü. Biz artık ceketimizi de koysak kazanırız. Bizim karşımızda zaten CHP'nin bizim alternatifimiz olma imkanı mümkün değil, yok. Bizim karşımızda bir partinin tutunma imkanı da yok. Böyle bir duygu AK Parti için hem şımarıklığa hem denetimsizliğe dönmüştü. Bu şımarıklığa ve denetimsizliğe, kibre dönen işe İYİ Parti çok iyi geldi. İYİ Parti şöyle iyi geldi.
ve Türkiye'nin
Denetim imkanı verdi. Artık İYİ Parti son siyasal denklemde özellikle yerel seçimlerde yakaladığımız bu başarıda bizim sağlamış olduğumuz imkan oy geçişkenlikleri. Yani mesela klasik sağ seçmen CHP'ye oy vermek hususunda çok tedirgindir biliyorsunuz.
Evet.
Yani klasik sağ seçmenin CHP'ye oy vermek hususunda ki CHP'nin hatırı sayılır bir merkeze gelme teşebbüsü var ama ona rağmen yani CHP'ye oy vermek sanki haşa huzurdan yani böyle çok kerih bir iş gibi algılanır.
Doğru.
Şimdi biz o seçmene şöyle bir esneklik alanı sunduk. Biz onlara demiş olduk ki kardeş biz daha önce verdik, bir şey olmuyor, verebilirsiniz. Biz o alanda CHP'nin tabii yani oy geçişkenlikleri için esneme alanı verdik.
Ya da bize verin dediniz bir yerde. CHP değil, bize veriyorsunuz.
Bu esneme alanı Türk siyasetine nefes aldırdı. Türk demokrasisine nefes aldırdı. Türk demokrasisi yoğun bakıma girmişti.
Taassupları kırdı.
Tabii seçmen sandığa küsmek üzereydi. Bu seçimde de netice alınamasaydı artık seçmen diyecekti ki dünya dünyaya kalsın. Bizim bu AK Parti'ye karşı galip olma şansımız yok.
Bir de en önemlisi